Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hearts of Iron 4 Osmanlı serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde hatırlıyorsunuz artık böyle sultanımız da gelmişti. Yunanistan'a karşı bir şaha kalkma girişimimiz vardı. Artık o noktaya kadar geldik. Hani çıkartmalarımız, mıkartmalarımız, her şeyimiz hazır. Sadece tek yapmamız gereken savaşı başlatmak. Zaten Yunanların 24 division, yani 7-24 arası var. Biz baya baya bir fazla orduyla gideceğiz. Ordunun içeriğini bilmiyoruz. Bir de onların manpower'ı bizim manpower'dan bir tık fazla mı? Bakayım. Evet, yani bizim <laughs> 18 manpower'ımız var. Onların 12.000 ile 28.000 arası gidip geliyor. Yerdeki askerlermiş. Özür dilerim ya. Fielded. Onların da 4 ile 7 arasında. Abi gene bizden fazla ya. Her yerde bizden fazla adamlar. Ama olsun. Biz akıllarını almayı biliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim buralara. Şimdi bu Faik Paşa'mız hemen bir çıkartma yapmayacak abi. Faik Paşa bekleyecek. Biz şimdi buradaki çıkartmaları yapacağız. Buraya Kazım Paşa'mız gelecek. Kazım Paşa'mız geldikten sonra da Faik Paşa ile beraber ittirmeye başlayacağız. Hadi oğlum. Hadi çıkartmalar başarılı olsun. Aha, Yunan denizaltılarına yakalandı. Olsun. Geçeriz. Aa, bir dakika, geçmiş bile. Bakın.
Gitmeye hazır.
Şu çok kritik. Bu infoyu size vermem gerekiyor. Eğer ki
Dikkat!
bir şey oynuyorsanız, çıkartma yapıyorsanız şayet, abi çıkartmada kesinlikle ve kesinlikle, hani bunun istisnası yok, çıkartma yaptığınız yere dikkat edin.
Emirlerinizi bekliyorum.
Çünkü onları eğer unutursanız bunların supply'ları da yok, sizi perişan ederler. Ya buna kesinlikle dikkat edin. Ben mesela videolar hani böyle YouTube'da falan görüyorum, yani YouTube diyorum, Twitch'te falan görüyorum, insanlar pek umursamıyorlar.
Emriniz var mı?
Hani adam çıkartmayı yapıyor, gerisini koyuveriyor. İşte bu efsane bir hata.
Harekete hazırım.
Ya bunu yaparsanız perişan olursunuz. Ben size söyleyeyim. Bunu yapmayın kesinlikle. Şimdi bak, ben burada limanı da aldım. Kafam da rahat. Şu arkadaşı şurada durdurursam ne ala.
Efendim?
Şu arkadaşı. Çünkü burayı aldıktan sonra zaten şuradaki şeyi de bitecek durumun. Benim hatta bir şey söyleyeyim mi?
Yürümeye devam edin.
Şöyle yapalım.
Püskürtüyoruz komutanım.
Bunu böyle yapalım. Bu arkadaşa böyle yapalım. Bak daha etkili oldu. Çok daha etkili oldu. Gördünüz mü? Direkt satranç taşı gibi oradan oraya oradan oraya şeyleri dağıttık. Şimdi buradan aslında 7 Division'ı buraya oynatıp buradan böyle de vurabiliriz.
Marş!
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle yapacağım muhtemelen. Buradan vuracağım. Şuradan. Daha bence etkili olacak diye düşünüyorum.
Gitmeye hazır.
Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Biri buraya girsin.
Emriniz yok mu?
Biri şuna vursun. Hadi abi. Şimdi 7 Division'da gelsin, burası tatlanacak. Bakın izleyin. Oh bak girdi. 7 Division geldi mi ya? Nerede o 7 Division? Gelemedi mi abi 7 Division?
Toparlanın.
Gelememiş abi 7 Division. Sebep?
Dikkat!
Neden gelemediler? O zaman ben şimdi Faik Paşa'yı devreye sokuyorum. Faik Paşa'yı da devreye soktuğumuz ya da dur bir dakika, sokmayalım. Çünkü daha Kazım Paşa'mız devreye girmedi. Biz hemen onun gazına bir gelmeyelim.
Emredersiniz.
Şuradan şöyle şu arkadaşı paketleyelim. Yani şu an bu... Ha geldiler.
Bana kulak verin.
Sonunda geldiler. Oğlum nereye gidiyorsun? Nereye? Alo burada kal ha.
Bana kulak verin.
Size burada ihtiyacımız var.
Toparlanın.
Aldılar başlarını gidiyorlar ya. Kalın burada. Size burada ihtiyacımız var bizim.
Emirleriniz.
Hop onu da paketladık mı var ya bak. Cayır cayır ilerliyorum. Cayır cayır. Dur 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 dur. Hiçbir yere gitme. Kal burada. Abi ha oh. Lan ben yan paket yedim sandım. Ödüm koptu be.
Bana kulak verin.
Problem yok. Problem yok. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şu arkadaş şuraya bir gir.
Emredersiniz.
Gir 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 gir. Gir babacığım. Gir hızlı ve seri. Sen şuna vur.
Emriniz yok mu?
Sen de yürü. Sen de yürü.
Dikkat!
İkiniz birden yürüyün. Burası çünkü bir kalabalıklaşmış. Bu arada uçaklarımızı kullanmadık. Bir hata bu. Abi uçağın varsa kullanacaksın yani. Bu kadar basit. Uçağın varsa kullanmamak ne yani? Bak şimdi burası güzel.
Burayı dinle.
Burada fırsatım olursa Larissa'ya girip şu iki arkadaşı kapatmak istiyorum.
Emredersiniz efendim.
Yani olursa tabii öyle bir fırsatımız. Yok gerek yok. Daha fazla orduya gerek yok. Bir tane olsun yeterli orada.
Hazırım efendim.
Ya da yok bir dakika. Sen şuraya gel.
Baş üstüne efendim. Harekete hazırım.
Sen buraya git. Bu ikisi de buraya ilerliyor zaten. Hatta tamamdır. Faik Paşa'yı sokabiliriz devreye. Hadi Faik Paşam göster hünerlerini bize. Göster paşam hünerlerini. Bir Atina'ya çökelim seninle.
Emirlerinizi bekliyorum.
Şuraya gir.
Emirlerinizi bekliyorum.
Yalnız bunların burada limanı bile olmadan bu kadar direnmeleri bile bence çok süper bir durum.
Bana kulak verin.
Şimdi bu arkadaşı geri çekmem lazım. Neden? Çünkü çok fazla dağıldık. Çok fazla açıldık.
Toparlanın.
Bizi üzerler abi.
bizi büyük üzerler. O yüzden hemen tık tık bir geri vites yapmamız gerekiyor bazı noktalarda şu an.
Baş üstüne efendim.
Bak gördün mü? Hemen adam beni paketlamaya geliyordu.
Harekete hazırım.
Ama biz buradan işimizi layığıyla yapacağız.
Ateşe devam edin.
Sen buraya, sen de buraya vur. Hazır burada paketi yakalamışken hemen bu arkadaşları devreden çıkartalım. Burayı ele geçirelim.
Emriniz.
Burası zaten yalan oldu. Tamamdır. Çöktü artık. Yani çılgınlar gibi bir kere ordu kaybetti.
Gitmeye hazır.
Yani şu an çılgınlar gibi bir ordu kaybetmiş bir Yunanistan var karşımızda.
Efendim. Hazır ol.
Yani şu an Yunanistan tamamen dağıldı. Güzel bir çıkartma operasyonuyla Yunanistan'ı komple bitirdik abi. Komple bitirdik hem de. Yani şu saatten sonra Yunanistan'ın durma şansı yok.
Emriniz.
Hani direnemez yani, öyle söyleyeyim ben size.
Toparlanın.
Korfu'yu sonra hallederiz. Sen şöyle yürü.
Beni dikkatle dinleyin.
Sen şöyle yürü. O arkadaş zaten orayı halleder. Bunlar da burayı bitiriyor zaten.
Harekete hazırım.
Siz de şuradan şöyle yürüyün. Güzel. Sen şuraya bir yardım et.
Emirlerinizi bekliyorum.
Burası garanti olsun.
Emirler.
Burada iyi direndi yalnız. Ha. 6 birim askeri gerçekten çok güzel direndi. Ben Fransa düşmeden önce Yunanistan'ı almış olmam çok iyi oldu. Bu arada biz araştırmaları unuttuk değil mi? Evet, biz bayağı araştırmaları unuttuk. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın. Biliyorsunuz hala çekilişimiz devam ediyor. Discord'a katılarak çekilişe gelebilirsiniz.
Emirleriniz için hazırım.
Discord linki hemen aşağıda olacak.
Emriniz yok mu?
Ama isterseniz direkt Ruhban yazarak da Discord'a gelebiliyorsunuz. Veya slash hani Discord GG slash Ruhban yazarak da Discord'a gelebiliyorsunuz. Bu arada bitiremedik ya.
Emriniz var mı?
Harbi bitiremedik ya. Ben dedim bitiririz dedim ama bitmedi.
Emirlerinizi bekliyorum.
Şaşırdım. Yani Yunanistan hala bitmedi ya.
Hazırım efendim.
İnanılmaz bir şey ya. Ha, ben bu kadar beklemeyiz diye düşündüm. Yalan yok şimdi. Hani çok rahat bitiririz diye düşündüm. Bitmedi. Hadi bakalım. Hayırlısı. Hemen Bulgaristan'ı alma olayına girmedim. Şundan dolayı girmedim.
Hazırım efendim.
Şeyi sağlama almak için girmedim. İlk önce bir Yugoslavya'ya hazırlıklarımızı yapalım. Yugoslavya'ya hazırlıklarımızı yaptıktan sonra direkt arkadaşı gireriz patarakütere. Şimdi Kazım Paşa, yine aynı taktiği yapacağız bu arada.
Hazırım.
Yani taktikte bir şaşma yok bizde. Onu söyleyeyim.
Efendim.
Taktiğimiz aynı. Yine çıkartmalar silsilesine gireceğiz. Dikkatleri dağıtacağız. Geri kalanıyla da patara kütere patara kütere vuracağız arkadaşlar. Limanları korumaya gerek var mı? Gelsin bu askerler de buraya katılsın.
Emredersiniz efendim.
Gel abi. Yugoslav ordusunu görebiliyor muyuz? Az buçuk da olsa ona bir bakalım. Şu an merak ettiğim konulardan biri Yugoslav ordusunu görüp göremediğimiz. Bu arada ben manpower arttırmayı unuttum. Kahretsin. Ben manpower'a tıklamayı unuttum. Abi kahretsin. Hey. İşte savaşın şeyine dalınca o ayrıntıyı tamamen aklımdan uçtu gitti abi. Alamadık. Oradan belki bir %10'a çıkardık. Bir şeyler yapardık ya. Peh be kahretsin.
Emriniz yok mu?
Üzüldüm. Şu an üzüldüm bir tık. Şimdi bunları Yunan Savaşı'nda vermedik.
Harekete hazırım.
Mal gibi. Ama şimdi verelim. Bu arada savaş savaş video yapmak istiyorum.
Emredersiniz.
Mesela şu an Yugoslavya Savaşı uzun sürebilir, kısa sürebilir bilmiyorum ama yine de savaş savaş gitmek istiyorum.
Baş üstüne efendim.
O yüzden videoyu burada bırakalım. Yani tam kıvamına geldi çünkü. Artık Yugoslavya'ya geldik. Hani çünkü seri böyle 10 bölümde bitsin istemiyorum.
Hazırım.
Hani gerekirse 20 bölüm olsun ama 10 bölüm olmasın. Hani derdim o. O zaman videoyu burada bırakalım. Güzelce Yunanları denize döktük. Tüm Yunanistan'ı, adaları da aldık. Keyfimize baktık. Sıra geldi Yugoslavya'ya. Yugoslavya'yı alabiliriz, alamayız. Tartışılır. Göreceğiz onu. Ne yapabileceğimizi. Şu an hala Yugoslav ordusunun durumunu görmüyorum çünkü. Oo. Oo. Sınırda çok varmış ya. Oy oy oy. Oy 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 oy. Yani Yugoslav ordusu bizi dövebilir gibi duruyor. Ama bakalım halledeceğiz. Gireceğiz. Yugoslav'a da gireceğiz. Halledeceğiz hepsini. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz de like atıp desteklemeyi unutmayın. Bu arada gittim buna verdim. Ya elimde tutmadım politik power'ı. Allah beni kahretmesin. Şimdi Yugoslavya'yı savaşa girince bunu gene veremeyeceğim ya. Ya oy oy. Bir beni durdursun. Ne olur biri beni durdursun. Çılgınlar gibi politik power harcıyorum. Neyse bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.